Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games oynuyorum. Ee, neydi map'in ismi? Map'in ismini unuttum. Söyleyecektim de unuttum. Unuttum. Bunu nasıl unutmak? Kaç saniye var? Bir dakika varmış, tamam. Ee, ben şuradan hemen uçacağım, şu arkaya şuraya doğru uçacağım. Ee, bir şeye bakacağım. Şöyle iki dakika. Skinim bu. Şöyle önden gösterebiliriz. Gitmiyor daha fazla. Hemen şuradan kapatalım bunu. Ee, benden istediğiniz challenge'lar varsa yaparım. Sorun olmaz benim için. Neyse otuz saniye kalmış. Adam biri Arapça yazıyor. Ha, tamam. Başlıyor ve let's go disco. Çok iyi gidiyoruz. Ben şunu da bir hide yapayım ya. Bir şey anlaşılmıyor. Lan ne açıldı? Parkur. Allah Allah. Millet daha yeni gidiyor. Abi bak kafa atacağım ha. Allah Allah birader, hiçbir yerde mi geçiş olmaz? Hmm. Çık sonunda be. Bak onu da beceremiyor. Millet çıktı. Ben hala bak öpeceğim ha, hadi lan chest. Ee, direkt chest gördüm abi. Diamond alırım bir daha. Şunu bırak ya, ne yapacağım? Hadi hastır. Adam bir gelirse bize tek vuracak. Tamam, şunu baltayı alalım elimize de. Birazcık korksun millet bizden. Bu ne? Çok gereksiz bir şey yapmışlar. Neyse şuradan ilerleyelim. Ay bak. Geçen de bir kere böyle yapmıştım. Video çekmiyordum. Baltam kırıldı. Baltayla kırmıştım.
Abi ben nereden çıkacağım buraya? Abi sapling çıktı, inanmıyorum ya. Abi de çıktı. Sapling kazıyorum, dikeceğim. Ay ditmeşe kaç dakika var? beş dakika. Hmm. Gidelim şuraya bir de. Abi bir şey çıkmasın var ya. Burada kendimi kesebilirim. Ya deliririm abi. Allah. Ha doğru, bir bloklukta can gidiyor dedim la. Unuttum ben onu bak. La bir çıkacak yer hiç mi yok lan? Lan al sana be. Seninle uğraşacağım. Hemen şöyle kır. Hop şuradan atlayalım. Bir şey var sanki şurada. Şu karşıda yerlerde. Ve chest mi gördüm? İnşallah chest'tir. Boşluk var. Boşluk var orada çünkü. Hmm, şu boşluklara bakacağım. Belki vardır chest mest. Yani belli olmaz yani. Bok da çıkabilir. İlerleyelim. Hemen şurada ve chest. Yeah. Hadi yemek. Oh yeah. Taş kılıç. Güzel. Süper. Süper abi. Artık bizim de bir kılıcımız var. Hayırdır birader, bir problem mi var? Hı? Ben doğa sever bir insanım. Ben doğayı seven bir insanım. Abi ortaya gideceğim şu anda, öleceğim. Ortaya gitsem öleceğim. Canım az. Canım full olaydı en azından giderdim de. Bir yemek bulayım o zaman, ortaya gideyim hemen. Hemen abi ilerleyelim şuradan. Çok zıpladık. Bence burada bir şey vardır ha. Bence şurada chest gördüm sanki. Hayır görmemişim. Bak ben ne dedim.
Ya yemek çıkmadı yine. Allah, şuradaki taş kılıcı alayım da. Başkaları almasın, gelişmesin. Abi bir tane mi yemek çıkmaz be? Deathmatch'te böyle mi oynayacağız biz? Yani deathmatch'e kalırsak. Bence burada bir şey vardır. Aa, chest. O be yemek. Bakayım. Şunları alıyorum ki neden alıyorum? Adamlar almasınlar, gelişmesinler diye. Şu lavda bir şey var bence de. Girmeyeceğim, yani tehlikeye atmayacağım kendimi. Hemen şuradan gidelim. Bir de kulaklık batıyor abi, inanmıyorum ya. Hemen şöyle ben bu tarafa gitmeyi tercih ediyorum. Hop. Aha bir şey var burada. Bir şey var. Ne var? Aa, bak çıktı hemen. Çakmak o süperiz şu anda. Allah Allah, bak kafa atarım. O kadar şeyi aldım orada. Deli etme adamı. Başka bir şey almadım ki zaten abi. Ve ortaya yolumuz var. Artık. Hmm, Hemen şu şelaleden tırmanalım. Bayağı uzun sürecek ama. Neyse. Bir şey var sanki şurada. Vallahi gördüm, nasıl gördüm. Ben de bilmiyorum nasıl gördüm. Bizim demir ayakkabımız vardı sanki. Evet. Aa, deathmatch. Aa dur, inventör düzeni. Heh. Kapat. Ye yanın. Za X'te gençler yaktık adamı. Sen de yan. Hayır. Gençler öleceğiz. Siz ikiniz kapışın bakayım. Kidnap yapayım ne olur ya. Hadi hadi geber geber gebereceksin. Geber lan.
Geber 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 geber. Geber da. Hayda birader. <gasps> Bu geber. Hadi be. Abi o kadar şey yaptık adama ya. Neyse en azından ikinci olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.